Adım Fatih. Yaşım 28. İstanbul'un bu beton yığınının içinde, plazalardan birinin 12. katında klimalı bir ofiste çalışıyorum. Önümde son model bir bilgisayar, elimde markalı bir kahve var. Modern, başarılı, şehirli bir adamım. En azından dışarıdan bakınca. Ama camdan dışarıdaki o karmaşaya her baktığımda, ruhum bir anda 200 kilometre uzağa, o küçük beldenin tozlu, unutulmuş köyüne, dalları bir ahtapotun kolları gibi gökyüzüne uzanan o lanetli incir ağacının altına ışınlanıyor. Bu hikaye bir başarı öyküsü değil. Bu, bizim dört cahil ve kibirli gencin bir gecelik ahmaklığının bedelini bir ömür nasıl ödediğimizin hala kanayan yarasıdır. Biz dördümüz bir elin parmakları gibiydik. Ben Fatih grubun gözlemcisiydim. Hep biraz daha geride, olayları tartan ama sonunda sürüye uyan. Rahmet ağzı en laf yapan, kavgada ilk öne atılan, gürültücü ve cesur sandığımız ama aslında en korkak olanımızdı. Serdar sessiz takipçiydi. Ne denirse yapar, nereye gidilirse giderdi. Kendi fikri pek olmayan, grubun bir parçası olmaktan başka bir şey istemeyen biri. Ve İhsan, ah İhsan. O farklıydı. O sadece haylaz değildi. İçinde bir isyan, dünyaya ve düzene karşı bitmek bilmeyen bir öfke vardı. En gözü kara, en pervasız, Tanrı'dan bile korkmadığını söyleyen oydu. Sınırları zorlamayı değil, parçalayıp geçmeyi severdi. Mekanımız köyün çıkışındaki o devasa incir ağacıydı. Dedelerimizden beri hakkında tekin olmayan hikayeler anlatılırdı. Gündüzleri gölgesi serin, geceleri meskeni derindir derdi yaşlılar. Güneş batınca altından geçilmez, dallarında cıncık oynar. Biz bu laflara güler geçerdik. Bizim için orası dünyanın geri kalanından, aile baskısından, köyün sıkıcı rutininden kaçtığımız bir özgürlük adasıydı. Ama o adanın bizden çok daha eski ve çok daha güçlü sahipleri olduğunu aklımızın ucundan bile geçirmemiştik. O gece yine her zamanki gibiydi. Kavurucu bir Ağustos akşamıydı. Cırcır böceklerinin sesi adeta bir testere gibi havayı kesiyor, biz ise ucuz rakının ve lüzumsuz kahkahaların yarattığı sahte bir cennetteydik. Şişeler yarılanmış, bizim de kafalarımız dumanlanmaya başlamıştı. Tam o sırada yatsı namazından evine dönen, köyün kendi halinde karıncayı bile incitmeyen adamı Hüseyin abi ağır adımlarla yanımızdan geçti. Başında takkesi, elinde tesbihi vardı. Bizi o halde görünce duraksadı. Yüzünde ne bir kınama ne de bir öfke vardı. Sadece babacan bir hüzün. "Evlatlar," dedi yumuşak, pamuk gibi bir sesle.
Afiyet olsun ama kendinize bu kadar yüklenmeyin. Gençliğinize, ciğerlerinize yazık. Bu meretin sonu yok. Bu duymaya alıştığımız bir nasihatti. Rahmet, "Sağ ol Hüseyin abi, biz dozunu biliriz," diye geveledi. Tam o sırada Hüseyin abinin gözleri sırtımızı dayadığımız o kadim ağaca takıldı. Yüzündeki ifade anında değişti. O babacan hüzün gitmiş, yerine ilkel bir korku gelmişti. Bize doğru bir adım daha yaklaştı ve sesini alçalttı. "Hele bir de burada. Bu ağacın dibinde yapmayın oğlum," diye fısıldadı. Sanki ağacın dallarındaki birileri duyacak diye korkuyordu. Bu incir, köyün en yaşlısıdır. Kökleri öbür aleme kadar uzanır derler. Buralar onların yeridir. Geceleri cinlerin, perilerin, ifritlerin düğünü, derneği kurulur altında. Onların yatağına, sofrasına basıyorsunuz. Onları rahatsız etmeyin, üstünüze başınıza bir hal aldırırlar. Mekanlarına yapılan saygısızlığı affetmezler. Çarpılırsınız vallah. Hayatınız kararır. Dördümüz de birbirimize baktık. Alkolün verdiği cüretle yüzlerimizde alaycı bir sırıtış belirdi. Hüseyin abi çaresizliğini anlarcasına başını iki yana salladı. "Allah ıslah etsin," diye mırıldanıp karanlıkta kayboldu. Onun gidişi bizim için bir uyarı değil, bir davetiye oldu sanki. İçimizdeki o aptal cesaret, o cahil kibir şaha kalktı. "Cinler düğün yapıyormuş," diye bir kahkaha patlattı Serdar. "Davetiye yollasınlar da halay başı olalım. Belki de rakı ikram etmeliyiz," diye ekledi Rahmet ve elindeki bardağın dibinde kalanı hırsla ağacın gövdesine savurdu. Sıvı, yaşlı kabuklardan aşağı süzülürken sanki ağaç inlemiş gibi geldi bir an. Ama en ileri giden o geri dönülmez adımı atan İhsan oldu. Ayağa kalktı, yalpalayarak ağacın kalın gövdesine doğru yürüdü. Yüzünde korkunç, meydan okuyan bir ifade vardı. "Madem onların meskeniymiş," diye bağırdı geceye. "Madem bu kadar kıymetliymiş yuvaları, işte benim onlara hediyem." Ve sonra o an geldi. O lanetli an. Her şeyin koptuğu, görünmez bir dünyanın sabrının taştığı o an. İhsan, fermuarını indirip Hüseyin abinin kökleri öbür aleme uzanır dediği o ulu ağacın dibine aşağılayıcı bir şekilde küçük tuvaletini yapmaya başladı. Bizim kahkahalarımız cırcır böceklerinin sesini bastırıyor, geceyi yırtıyordu. Rahmet bu iğrençliğe ortak olmak için öne eğilip ağacın köküne balgamlı bir tükürük savurdu. Ben mi? Ben sadece güldüm. İçimde bir ses, yapmayın yeter dese de o sese yenildim. O iğrenç koroya en rezil notayla, kahkahalarımla eşlik ettim. Günahlarına o kahkahalarla ortak oldum.
İhsan işini bitirdiğinde bir anlığına her şey sustu. Cırcır böcekleri, rüzgarın fısıltısı, her şey. Sanki bütün doğa nefesini tutmuş, işlediğimiz günahın büyüklüğü karşısında donup kalmıştı. Sonra ansızın buz gibi bir rüzgar esti. Ağacın yaprakları hiddetle hışırdadı. Bu normal bir rüzgar değildi. Sanki bir kapı gıcırdayarak açılmış ve içeri cehennemin soğuğu dolmuş gibiydi. O gece görünmeyen bir dünyaya savaş ilan etmiştik. Ama bilmiyorduk ki bu savaşta ilk kurşunu kendi kalbimize sıkmıştık. Ertesi günler sisli bir kabus gibiydi. Başta her şeyi akşamdan kalmalığa yorduk. Ama bu farklıydı. Havada sürekli bir gerginlik, ensemizde görünmez bir elin soğukluğu vardı. İlk bariz işaret Serdar'a geldi. Yanık incir kokusu. Sadece onun odasında, sadece onun duyduğu, geniz yakan, mide bulandırıcı bir koku. Odasını sirkeyle sildi. Pencereleri günlerce açık bıraktı ama koku gitmedi. Bir gece uyandığında yatağının karşısındaki duvarda sanki ıslak parmaklarla yazılmış gibi duran, ne olduğu belirsiz Arapça harflere benzer karaltılar gördü. Gözünü kırptığındaysa karaltılar yok olmuştu. Rahmetin imtihanı uykuyla oluyordu. Gözlerini kapattığı an o meşhur karabasan üzerine çöküyordu. Ama bu bildiğimiz gibi değildi. Göğsüne oturan şeyin ağırlığı bir insan ağırlığı gibi değildi. Sanki tonlarca ıslak toprak yığılmış gibiydi. Kımıldayamıyor, bağıramıyor, sadece karanlığın içinde ona bakan, kömür gibi parlayan bir çift gözü ve buz gibi bir fısıltıyı duyuyordu. Yatağımızı kirlettin. Şimdi senin yatağındayız. Benim payımaysa sesler düşmüştü. Fısıltılar. Evde tek başımayken en sessiz anlarda sanki biri hemen arkamdan adımı fısıldıyordu. Fatih. Arkamı döndüğümde kimse olmuyordu. Geceleri pencerem tıkırdatılıyordu. Ama bu bir dal çarpması gibi değildi. Ritmik, bilinçli bir tıkırtıydı. Tık, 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 tık. Sanki birisi bir şifreyle kapıyı çalıyordu. Perdeyi aralamaya cesaret edemiyordum. Çünkü biliyordum, orada, karanlığın içinde beni izleyen bir şey vardı. En ağır bedeli ise günahın merkez üssü olan İhsan ödemeye başlamıştı. İlk gece rüyasında kendini o incir ağacının altında çırılçıplak bulmuş. Ama bu sefer etrafı kalabalıkmış. Ağacın dallarından sarkan, yüzleri olmayan, gölgeden varlıklar onu kollarından bacaklarından çekiştiriyormuş. Ağacın kökleri, yılanlar gibi hareket edip vücuduna dolanıyor, onu toprağın içine çekmeye çalışıyormuş. Toprağın altından gelen, binlerce kişinin aynı anda konuştuğu, anlaşılmaz ama tehditkar bir uğultu duyuyormuş. Ter içinde, boğazı yırtılırcasına attığı bir çığlıkla uyandı. Bu, onun son huzurlu uykusuydu.
Haftalar geçtikçe musallat olan o varlıklar oyun oynamayı bıraktı. Artık amaçları korkutmak değil, acı çektirmekti. Serdar'ın odasındaki yanık incir kokusu yerini çürümüş, leş gibi bir kokuya bıraktı. Bir sabah uyandığında sırtında derin, birbirine paralel 3 tırnak izi buldu. Derisi sanki bir tırmıkla kazınmış gibi kanıyordu. Yastığının içinden kurumuş, büzüşmüş incirler çıkmaya başladı. Rahmet'in karabasanları artık fiziksel hale gelmişti. Sabahları boynunda parmak izi şeklinde morluklarla uyanıyordu. Bir gece göğsündeki ağırlık o kadar arttı ki kaburgalarının çatırdayan sesini duydu. Gözlerini zorla araladığında üzerinde duran o kambur, uzun parmaklı silüetin yüzünün yerinde sürekli şekil değiştiren bir duman girdabı gördü. O girdabın içinden gelen ses, "Seni de o pisliğin gibi kurutacağız," diye hırlıyordu. Benim fısıltılarım kahkahalara dönmüştü. Alaycı, soğuk, insanın kanını donduran kahkahalar. Aynaya baktığımda saniyelik bir an için arkamda omzumun üzerinden bana sırıtarak bakan, çarpık, uzun suratlı bir varlık görüyordum. Gözleri yoktu. Sadece simsiyah boşluklar vardı. Artık yalnız kalmaktan ölesiye korkuyordum. Ama İhsan, ah İhsan. O cehennemi bu dünyada taksit taksit değil, peşin yaşıyordu. Rüyasındaki işkenceler uyanıkken de devam etmeye başlamıştı. Oturduğu yerde aniden kolunda bir yanma hissediyor, baktığında orada sigara basılmış gibi bir iz görüyordu. Konuşması bozuldu. Kelimeler ağzında dağılıyor, dili sanki ona ait değilmiş gibi dönmüyordu. Ağaç, kökler, çekiyorlar. İşedim, affet, bırakmıyorlar gibi anlamsız hecelerle dolu cümleler kuruyordu. Yürümesi de tuhaflaşmıştı. Sanki ayak bileklerine görünmez prangalar vurulmuş gibiydi. Adımlarını sürüyor, sık sık sebepsiz yere düşüyordu. Ailesi onu doktor doktor gezdirdi. Nörologlar, psikiyatrlar, tahliller, MR'lar, her şey tertemizdi. Tıp, onun bedeninde ve ruhunda açılan o karanlık yaraya bir isim koyamıyordu. Ailelerimiz nihayet durumu anladı. Bu işin tıplık olmadığını, manevi bir saldırı altında olduğumuzu kabul ettiler. Çare arayışı başladı. Önce köydeki, sonra çevre kasabalardaki hocalara gittik. Bizi topluca götürdükleri ilk hoca, yaşlı, sakallı bir adamdı. Odaya girer girmez yüzümüze bile bakmadan durdu. "Çıkın," dedi. "Burayı da kirletmeyin. Üzerinizdeki is kokusu, öfke kokusu burayı sardı. Siz bir kapıyı açmamışsınız, siz bir duvarı yıkmışsınız. Karşınızdakiler sıradan avareler değil, bir mekanın bekçileri, bir kabilenin öfkesi ve içlerinden birini kurban seçmişler. Diğerlerinizi sadece onun acısıyla besliyorlar."
Yalvar yakar başka bir hocayı ikna ettik. Şehirde adı bilinen, güçlü olduğu söylenen bir alimdi. Bizi karşısına aldı, uzun uzun okudu. Okumaya başladığı an odanın ısısı hissedilir derecede düştü. Lambalar titreşmeye başladı. Hoca terliyordu ama okumaya devam etti. Tam o sırada İhsan aniden kasılmaya başladı. Gözleri arkaya kaydı ve kendi sesiyle değil, sanki bir kuyunun dibinden gelen boğuk ve yaşlı bir sesle konuşmaya başladı. O bizim, işaretli olan bizim. Ruhunu köklerimize katacağız. Hoca okumayı aniden kesti. Elindeki suyu İhsan'ın yüzüne serpti. İhsan sanki yüzüne kezzap dökülmüş gibi bir çığlık attı. Hoca bitkin bir halde sandalyeye çöktü. "Yapacak bir şey yok," dedi nefes nefese. "Onun ruhuna kancayı takmışlar, çekiyorlar. Diğerlerinizi bir nebze korumaya alabilirim ama bu çocuğu, bu çocuğu kurtarmaya benim gücüm yetmez. Tövbesi bile kabul olmaz. Çünkü saygısızlığı en kutsallarına yapılmış." O gün umudun öldüğü gündü. O günden sonra dağıldık. Rahmet ve Serdar ailelerinin de zoruyla bir gecede her şeylerini toplayıp köyden kaçtılar. Biri Almanya'ya, diğeri başka bir şehre gitti. Saldırılar onlar için de hafifledi ama asla bitmedi. Biliyorum, ikisi de hala her gece uyumadan önce ışıkları açık bırakıyor. Genç yaşta ruhları çökmüş, gözlerinin feri sönmüş iki adama dönüştüler. Ben üniversiteyi bahane edip İstanbul'a kaçtım. Kalabalığın, gürültünün ve ışıkların beni koruyacağını sandım. Bir nebze korudu da. Ama korku DNA'ma işledi. Asla bir incir ağacının altından geçmem, dalından bir meyve koparıp yemem. Geceleri aniden uyandığımda bazen odamın köşesinde, karanlığın daha da koyu olduğu bir noktada o uzun, çarpık suratın silüetini görür gibi olurum. Ve bilirim ki onlar unutmazlar. Sadece sabırla beklerler. Peki ya İhsan? O kabilenin kurban seçtiği İhsan. O asla iyileşemedi. Aylar içinde tamamen sessizliğe gömüldü. Artık anlamsız heceler bile çıkarmıyordu. Boş gözlerle tavanı izleyerek yatağında yatıyordu. Kemikleri sayılacak kadar zayıflamıştı. Annesi başında perişan oldu. Onu kaşıkla beslemeye çalıştı ama İhsan yutkunmayı bile unutmuş gibiydi. Bazen gecenin bir yarısı kimsenin duymadığı bir şeye tepki verir gibi aniden çığlık atarak kasılıyor, bazen de tüyler ürperten bir şekilde kahkahalarla gülüyordu. Sanki zihni o incir ağacının altındaki işkenceyle bizim dünyamız arasında gidip geliyordu. O hayat dolu, dünyaya kafa tutan delikanlı gitmiş, yerine nefes alan bir ceset kalmıştı. Her gün biraz daha eridi, biraz daha soldu.
O lanetli geceden tam 2 yıl sonra yine bir Ağustos sabahı annesi odasına girdiğinde onu yatağında buldu. Gözleri tavana dikiliydi. Yüzünde tarif edilemez bir dehşet ifadesi donup kalmıştı. Bedeni oradaydı ama ruhu çoktan o ağacın köklerine çekilmişti. İşte bu bizim hikayemiz. Size bu modern ofisten, bu sahte güvenlik hissinin içinden anlatıyorum ama hala o gecenin soğuğunu iliklerimde hissediyorum. Gençliğinize, gücünüze, aklınıza güvenip sakın bilmediğiniz sulara girmeyin. Görmediğiniz, anlamadığınız şeylere saygı duyun. Çünkü bazı kapılar bir kere tekmeyle açıldı mı bir daha asla ama asla kapanmaz. Ve eğer bir gün yolunuz bir incir ağacının altından geçerse durup bir an düşünün. O dalların arasında sizin göremediğiniz gözler sizi izliyor olabilir. Ve emin olun, onların hafızası ve öfkesi biz ölümlülerin hayal edebileceğinden çok daha derindir.